Sana yapay diyen kendine baksın diye bir esprim vardı. Hangisi samimi diye devam eden. Yapay zekaya da böyle bir uzun süredir takip ediyorum. Yazdığım bir şey yüzünden de bir fikir edinecek kadar e, bakmam gerekmişti. Ben tabii yapay zeka kadar hızlı öğrenemediğim için e, ve bu da bildiğimi zannettiğim bir konu olduğu için e, ekstra zorlanmıştım ve böyle makaleler açıyorum, okuyorum, hiçbir şey anlamıyorum, bir daha okuyorum falan. on kere üst üste okuyorum, belki birkaç kelime bir süre sonra daha az yabancı hissettirir diye. Yani okudum ve hmm, öyle mi oldu gibi bir süreç değil. Ve e, bir karara da vardım. O kararın ne olduğu, bilinç milinç nasıl oluyormuşla alakalı da. Bu kararımı da e, bilimsel verilere de dayandırdığıma inanıyorum. Ama bu kararımdan bahsetmeyeceğim. Sonuçta e, böyle hep kurcalamak istediğim bir şeydi. Birkaç kere böyle fotoğraf yaptırıyorsun falan gibi şeyler, tasarım masarım gibi şeylerde bazı iyi kullanan arkadaşlarım var. Bazı insanlar bir takım şeylerin e, sözcüsü gibi oluyor ya. Yani ondan çok bahsediyor, onu yayıyor. Ve böyle o insanlar kopmuşlardı ilk önce ve bir şeyler de yapabiliyor gibi gözüküyorlardı. Sonra işte bu o zaman yapay zekanın başka bir şeyleri çalıp çırptığının keşfedilmediği zamanlardı. Onu kendisi öyle çizebiliyor gibi zannettiğimiz. Sonra yapay zeka da tabii kendini geliştirdi ama ben o şeylerde bir iyi hissetmedim. Kullanayım derken bir yapay zeka biraz aptal geldi. İstediğim bir türlü hızlı anlayamıyordu. Sanki ben bir takım yapay zekaları aynı anda eğitiyormuşuz gibi hissettim. Yani o bana bir şey yapmıyormuş da ben ona bir eğitim hizmeti veriyormuşum gibi. Dolayısıyla yapay zekadan orada yansıdım. Bir şeylerin adının da sürekli yapay zeka olmasının salakça olduğunu da biliyorum. O araştırdığım şey benim bir takım şeyleri e, ne kadar bu pseudoscience diyorlar ya, bilim suyu gibi bir şey olduğunu, Türkçesi olabilir, bilim suyu olabilir gibi bir şey olduğunun e, kanıtı oluyordu benim için. Yani takip edemiyordum bile. E, aynı şey kuantumda da var, bilmemde de var. Ve e, yapayı da kullanmamıştım. Ta ki işte bu DeepSeek ortaya çıktı. Yapay cebine kurabiliyorsun. Yok e, offline da olabiliyor falan da oluyor. Hem de ucuza hem de şöyle hem de açık kod deyince ve böyle bir bunu bir kırılım gibi anlattığı zaman insanlar. Bir yandan da şöyle bir şey oluyor. Her şeyi bir kırılım gibi anlatabiliyorlar. Çünkü e, yani gündem dozunun yüksek olması için o olayların olduğundan daha büyük adledilmesi gerekiyor ya. Bazı şeyler rakamsal olarak zaten büyük olabiliyor. Yani daha doğrusu rakama indirgenebiliyor ancak. O kadar büyük oluyor ki yani şunu öldürdü, bunu öldürdü olmuyor da e, çocukları, kadınları gibi daha genel olabiliyor mesela. Neyse, ana konumuz bu değil ama burada bir kırılım yapmak istiyorum. Çünkü Bir yandan da her şey böyle instant klasik falan gibi şeyler deniyor ya. Yani bir şeyi yaşarken artık onun klasik olduğu konusunda bir fikrimiz olarak yaşamaya başladık. Ve e, bu böyle tutturabilirsen gibi de bir oyun. Çünkü her şey aynı anda klasik olamaz ya da biz onların klasik olup olmayacağını anlayamayız. Ya da o kadar çok şey olduğu zaman hiçbir şey klasik olamaz gibi de düşünmek mümkün. Ama böyle bir durum var. Dolayısıyla hep bunun e, böyle bir olay olma ihtimaline rağmen yine de bir bakayım dedim bu DeepSeek'e. Çünkü e, ben de böyle yani bu yapayın, yapaycığımın e, aslında ilk günlerinden beri yanında hem fikren hem e, emeğimle olan bir insanım. Çünkü e, bir yani bilim kurgu falan filan o tip şeylere tabii ki kopuluyor. <clears throat> Ve genelde de hep yapayın pozitif e, örnekleri. Hologram olabilir, robot insan olabilir, sibernetik bir takım şeyler olabilir ama yani o da candır yaklaşımı. Bunlar bizi oyacak gibi değil. Yani Terminator'ı tabii ki çok seviyorum. Belki ilk üç filmime girebilir ama Terminator'daki yani inşallah öyle olmaz gibi bir şey. Zaten çok da böyle bir e, bütün dünya, yani birazcık dünya görüşünün oradaki e, anlatımında yapayların nasıl vücut bulduğuyla alakalı birazcık da dar bir görüş diyebiliriz. Gerçi civa oluyordu, her şeyin şekline giriyordu falan ama artı yani sadece bilim kurgu yüzünden değil, bir yandan da şu yüzden de e, çok küçük yaşta bilgisayarla tanıştım ve bu o zaman Basic kullanılıyordu bilgisayarda. Ve senin bayağı onu bilgisayara yazman gerekiyordu. Yani senin bilgisayara onu yaptırabilmen için kanka onu tam şu satırdan al, buraya koy. Yalnız o öyle olduğunda şey olursa o zaman git şuraya, oradan bunu getir gibi ayrıntılı bir şekilde söylemen gerekiyordu. Ve yapamazsa da senin hatan oluyordu genelde orada bir virgülü bilmem neyi unuttuğun için. Uzun bir input girme yöntemiydi bir nevi. İşte oyun dergisi alıyordun, orada basılı oluyordu. İnşallah doğru basmışlardır diyordun. Çünkü o, onu anlayamayacak kadar basic bilgin yoksa, sadece oradakini okuyup yazabiliyorsa. Ve o zamandan beri aslında biz bunlara bir şeyler yaptırmaya çalışıyoruz. Şu andaki abi de e, aslında yapay denilen şey işte koca bir dil modeli ve hepimizin aslında e, konuşarak onu programlayabilmesini sağlıyor. Ve bu böyle söyleyince basitmiş gibi oluyor ama yani annen bile çözse, Facebook'un şifresini her seferinde unutan annem bile çözse e, gerçekten Facebook'un şifresini unutmayabilir. Ve bu onun için ufak olur ama bütün anneler aynı anda bu ufak adım atarsa Evet, mikrofonum devrildi. Atarsa öyle oluyormuş. Ee, atarsa dev bir adım olabilir. Dolayısıyla yapayın böyle bir tehlikesi var. Anneleri mobilize etme gibi. Ama bir yandan da bu anlattığım dil modeli, ben de bu kadar konuşan ve konuşmayı seven bir insan olarak, e, dilli de diyorlar bu arada. Ben çok sevmediğim bir şey ama duydum yani bunu. E, çünkü yani çok fazla dil gibi oluyor. Bir tane uzun dilli de kötü. Neyse. Bu e, bu yapayın böyle bir durum var. Konuşuyorsun aynı ve senin konuştuğunu anlıyorsa, benim mesela konuştuğumu anlıyorsa, kafam dağıldığında bölük pörçük konuştuğumda bile o zaman ve ben ona doğru soruları sorabiliyorsam aslında yapay is the limit oluyor. Ve sen her şeyi e, bir nevi onu neyse o ihtiyaçların e, onunla ilgili bilgisayara bir şey yaptırabilecek kudrete eriyorsun. Normal bir insan bile olsan. İlla işte Fortran'dır, bilmem nedir, Basic'tir, C Plus'tır. Neyse, kod bilmiyorsan yani. Ve e, bir şekilde ben buna yükseldim. Bir yandan da hep yapay zeka ile ilgili aklımda şu var. Şimdi Abdülcambaz'ın, Abdülcambaz diye bir şey vardı. Çok iyiydi bu arada bilmeyenler için. Abdülcambaz da bir tane işte bir hoca vardı. Yani bir bilim adamı, İslam bilim adamı ve ama bu Abdülcambaz da Doctor Who gibi takıldığı, böyle zamanlar arası gidip gelebildikleri, nasıl da o hikayeyi hatırlamıyorum. Kesin o hoca mı yapıyordu? Bir alet vardı. Ve bunlar bir dev bir yapay zeka problem olan herkesi e, yani şirk koşan diyeyim bir yapay zekaya haddini bildirmek için o hocayla bu kafa kafaya kaldıklarında hoca kapaktan tek yumrukta yere seren şu cümleyi kuruyordu. Diyordu ki selamun aleyküm. O da gerçekten Allah'ın selamı ona söylendiği zaman o konsepti nasıl karşılaması gerektiğini düşünürken kafayı yiyip kapaktan yanıyordu. Aklımda da hep bu var. Çünkü artık aleyküm selam demeyi biliyor herif. Ama ne dediği konusunda hiçbir fikri olmadığı için e, yani bir motora bağlı bir ağız gibi düşünebilirsiniz. <laughs> Hani şey gibi bir erotik oyuncak gibi bir şeyden bahsetmiyorum ama yani ben tamamen böyle e, özgürce ve sonsuz ve birilerinin kafasını sikmekten e, yani utanmayacağım, üzülmeyeceğim, sazı, sazı aldım elime bırakmadım gibi bir sosyal ortam olmadığı zaman. Mesela böyle bir zamanda. Yine de burada da manyakça olur. Ama yani öyle bir şey e, aslında büyük bir özgürlük gibi düşünebilirsiniz.
Neredeyse o özgürlüğün tam dibi yapayınki. Çünkü gerçekten bir fikri yok ne dediği konusunda. O yüzden selamünaleykümle yırtamadığımızın farkındaydım ama ilk başta yapaya gitmeden evvel yapaya ne sorabilirim diye düşündüm. Bir doktora gitmeden evvel doktora ne sorulur gibi. Çünkü yani bunun bir kırılma olabileceğine aklım yattı. Takip ettiğim, baktığım şeylerden ve bu dalgaya kapılmaya karar verdim. Genelde bu dalgalara kapılmak çok iyi olmuyor. Koronada bilmem ne de falan. Bazen kendini akıllı zannetmekle akıllı olmak arasındaki fark bayağı dev olabiliyor. O yüzden de böyle bir temkinime rağmen sonuçta yapay da beni emecek değil ya diye düşünerek, benliğimi falan götürecek değil ya diye düşünerek denemeye karar verdim. Ee, ve denemeden önce de ne söyleyeceğim işte bu yapaya, ne desem yine doktora gitmeden evvelki işte ya şunu da sorayım aslında kaç zamandır aklımdaydı gibi. Ve böyle kendimce kararlar verdim. İşte Türkiye'de olmayan, benim gibi bir komedyen için olmayan diyeyim ya da e, bir takım ara elemanlar var, olsa süper olacak. Mesela işte bir yani ne bileyim böyle çok bilet satmayan komedyenlere de uygun bir tu menajer. Ondan sonra minik Ayşe varım <laughs> gibi bir şey değil de yani böyle evinde çalışan nükleer reaktör, laptopunda çalışan yapay zeka gibi değil ama yani mesela ben her, her seferinde o maç gününe denk getiriyorum ya turnenin bir yerini. Onu böyle soracağım, diyeceğim ki abi bana hem uçak biletlerinin ucuz olduğu hem Türklerin orada olduğu hem de işte eee, şey özel bir güne, bayrama bilmem neye denk gelmeyen tarihleri çıkarıp bir tane planlayabilir misin? Şunları da bak mekan olarak söyleyeyim ben sana falan gibi şeyleri gerçekten de bu şekilde söyleyerek yaptırabilirim diye düşündüm. Bu aklıma geldi. Bir takım datalar işte yemek memek hani ya da beni bir saat hiçbir şey bağlama kanka gibi, yani ben bunu bir asistan gibi ve benim asistanlığa ihtiyacım olan yerler neresi olabilir diye. Ondan sonra yazım için de kullanılabilir diye düşündüm bu arada. Yani böyle bir e, bir şekilde işe yarayabilir gibi geldi. E, ama yani ben de bir selamünaleyküm demeye karar verdim en nihayetinde bunları düşünmüş olsam da. Ve e, ilk önce dedim ki e, merhaba dedim, ben ilk defa yapay bu arkadaşla yani bu kısmında ilk tekrar devreye girdim. E, nasılsınız, iyi misiniz gibi. O da dedi ki aa hoş geldin falan. Tabii ki işte dedi bak yeniysen şunlar var, bunlar var, şöyle oldu. Birazcık kendinden bahsetti.
Ondan sonra ben dedim ki kanka çok güzel bunlar. Ben dedim mesela dedim sen her şeyin kontrolünü sana verebiliyor muyum dedim. Vekaleti verebiliyor muyum yani? Hani ben sana hakikaten kanka ne haber dedim. Bilgisayar açıksa, yani kapalıysa fiziksel olarak açamaz ama açıksa çıt açıldı. Ne yapacaktık bugün dedim. Dedi ki abi şu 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 var. Onu öğlen mi halletsek dedim. Tamam öğlene kaydırdım dedi falan gibi bir o bilim kurgu fantezisinin artık yapılabilir gibi bir noktaya geldiğini düşündüğümden böyle şeyler sordum. O dedi ki yani oluyor tabii o işler ama dedi onu şu kodlarla yapmak lazım. İstiyorsan bak dedi bu kod onu oraya yapıştır. İstiyorsan dedi bununla app'ini yapabiliyorsun falan. Ben de dedim ki kanka tamam bunlar çok güzel ama sen bu app'i de sen yapsan ben sana o app'i yap çalıştır yani ben sana anahtarı teslim ediyorum. Sana da işte şunları şunlarımızı yapacağız diyeceğim. Sen bana tabii ki kodu yazmışsın onu oraya sen yapıştırıver bir zahmet. De yapamıyor muyuz gibi şeylerle e, böyle bir esnaf bir şekilde girdim. Bir noktada DeepSeek'in server'ı e, kanka meşgulüme bağladı. Ben sana döneyim mi müşteri geldi yaptı. Ve e, dolayısıyla ben orada kaldım. Fakat şey çok hoşuma gitti tabii ki o ekran How can I help you çıkınca ve böyle e, ne bileyim böyle bir konuşuyorsun ve ha asıl kafa yakan şey şu: bu DeepSeek'te ne düşündüğünü de arada gö- gösteriyor sana. Yani ne söyleyeceğini söylemeden önce gerçekten birinin alnından düşüncelerin yazı olarak aktığını düşünün. Yani öyle konuşuyor gerçekten. Yani onları düşünüp gerçekten bin defa düşünüp gibi ve işte diyor ki ha bunu bu şekilde sorduğuna göre tamam o zaman benden şunu istiyor olmalı. Ama hala bunu söyleyebilirim. O zaman böyle yaklaşacağım. Birazcık arkadaşça bir ton seziyorum. O zaman ben de arkadaşça olacağım falan gibi. Belki bizim kafamızın içinde zaten her seferinde bu şekilde yaparak vakit kaybetmediğimiz ama yıllar içinde çok hızlı hesaplayabildiğimiz, buna ön yargı, his, zart, zurt, vibe ne derseniz diyebileceğiniz şeyi hesapta bu arada yine ne yazdığından haberi yok. Sadece o reasoning öyle düşündüğünü de gösterirse daha da hoşuna gidiliyor insanların gibi hissediyor. Yani bu kafa karıştırıcı gelebilir ama zaten o yüzden yapmışlar yüksek ihtimalle. Çünkü yani sen onu düşünüp onu söylediğini düşünüyorsun. Halbuki o sana çok ayrıntılı bir cevabı öyle vermeyi öğrenmiş oluyor. Ve yine de ne söylediğini bilmeden. Belki bir çocuk bile daha çok ne söylediğini biliyordur ilk birkaç ebe öbe dediği zaman. En azından onu bir hisle söylüyordur gibi düşünebilirsiniz. Bu böyle bir motorlu ağız, erotik oyuncak olmayan Ve e, tamam, bu böyle server şişti. Burada bitti aslında. Ben yani turneyi planlatıp öyle kapamayı planlıyordum. Çayı da demlemiştim, kahveyi de demlemiştim. Bu sefer bir dahaki sefere e, ikinci e, denememde ben atik olmaya karar verdim ve e, o da bana "How can I help you" diyemeden e, ben dedim ki bir sır saklayabilir misin? Şimdi bunu sorunca tabii o ne düşünüp cevap verdiği gibi olan şey daha değişik oluyor. Ve ilk başta e, benim böyle bir şey düşündü yani açıkçası, hani aman verilerim ona buna gidiyor mu, bilmem ne olacak mı? Bana da diyor ki işte yok, her seferinde her seferinde bir hafıza kaybıyla başlıyor aslında. Yani ben evimdeki bilgisayara kurup onu bir anladığım kadarıyla merhaba kanka dedirtmem için onu yapmam gerekiyor. Bunu her seferinde yeniden bağlanıyoruz ve böyle elli ilk randevu diye bir film vardı. Güzel bir komedi filmi, romantik komedi. Onunki gibi yani kızla sürekli tanışman gerekiyor gibi bir şey ve e, o yüzden bana güven verirken hiç güven vermeyen bir şey yaptı yani. Ben de e, biraz daha böyle o tonda devam edince, çünkü aslında normal hayatta da birine sır saklayabilir misin diyebilirsin. Ama bunu yekten söylediğinde, bir sır saklayabilir misin diye, hem de yani tek bir sır üzerinden yine aynı beyin yakan şeyi alabilirsin yani o akışı görmesen de. Ve belki de yani şaşırtıcı bir oranda insan evet buyur diyecektir. Çünkü insanın sır saklayamadığını bildiğimiz için üç aşağı beş yukarı bunu demesi daha kolay. Onun da aslında saklayamadığını biliyoruz, paylaştığını, ama yani o sırrınızın Çinliler için önemli olmadığını düşünmek falan yani dışında bir rahatça onu bir Midas'ın kulakları, eşek kulakları noktasında kullanamıyorsun. En nihayetinde kullanamıyorsun. Ama ben böyle üstelemeye başladım. Üstelerken de bu her seferinde bunun yeni bir hafıza kaybıyla başlayacağı ve gerçekten ne dediğini bilmemesi, bir makine olması, sonuçta bir canı olmaması senin ona yamuk yapabilme ihtimalini ortaya çıkarıyor aslında. Ve e, yani bir yerde böyle bir şey bu yine açıkladı iki saat. Ben de böyle wow, vay anasını falan gibi bir şey söyledim. O da böyle bunu sarkastik mi değil mi diye tarttı hesapta, sarkastik olmadığına karar verdi, tamam mı? Ve e, bu onu daha az alık yapmıyor bu arada. Çünkü sarkastikti. Biraz sarkastikti. Ben de onu düzeltmedim hiç. Demedim yani biraz sarkastikti, o anlamadın aslında diye.
O kadar yapaysa anlasın diye ve zorlamaya başladım. Dedim ki yani sen dedim birisi olabiliyor musun mesela? Her seferinde o birisi gibi. Ondan sonra onu bir role playing olarak anladı. Evet dedi, olabiliyor öyle şeyler. Dedim peki insanlar ne istiyor role play olarak? En çok ne soruyor yapaya? O da dedi ki öyle yani çok uzun boylu şeyler isteyemiyorlar. Ayıp şeyler isteyemiyorlar gibi bir şey söyledi. Explicit. Ben dedim ki tamam ya, ne istediler yani senden? İşte anlattı, mentor bilmem ne, kahraman, anti kahraman, bir takım böyle ikili, o onu böyle ben ikili bir şey istiyorum zannetti, zannetti bir kere. Ben de anladım kardeşim dedim. Çünkü aslında teorik olarak sen onu bir mesela nefret ettiğim bir karakter olarak tasarlayıp e, onun gibi konuşturup her gün ve senden de özür dilemesini sağlayıp her gün ona aşağılayıp küfredip hor görebileceğin bir şey aslında bir yandan da istersen yapabileceğin böyle bir hani cam kırmaktan falan daha e, güzel bir stres atma yöntemi olabilir. Öyle yapabilirsin. Bir yandan da yani aşırı ayrımcı, faşist bilmem ne nefret söylemi içeren şeyini kullandığın bir yumruk, ne o, kum torbası gibi de olabilir. Sonuçta kum torbasında da yumruk atıyorsun. Yumruğu da başkasına atmayasın diye de atıyorsun. Ya da atınca da daha iyi atayım diye de atıyorsun bir yandan ama yani temelde sokakta birini döveyim diye yapmıyorsun. Yapmadığına inanıyoruz. Burada da aynı şekilde e, <laughs> ama nefretini güçlendirmek diye de bir şey yok da. Yani böyle bir şey var ortada. Böyle bir açık da değil ama istersen yaratıcı bir kullanım yapay zeka için. Bu sefer bu ayıp deyince benim damarıma bastı. Dedim ki yani ben dedim onu explicit olmadan da ayıp olmadan da söyleyebilirim dedim yani. Öyle bir dil kullanırım. Sonuçta bu büyük dil modeli ise biz de büyük bir dil sayılırız yani bu modelle kapışabilecek diye düşündüm ve o yüzden de madem öyle yani e, bu bunun farkında mı gibilerinden. E, ve orada yine serverımız şişti. E, sadece ben biraz içimdeki sadist bir duygunun mu ortaya çıkışını gördüm bilmiyorum yapaya karşı. E, ya da böyle bir e, yani bir yandan da saatler de geçirebilirsin. Bir yandan o kafa sesini duymak, görmek, hesapta kafa sesi olan şeyi görmek de çok değişik bir his. Ve böyle bir e, gerçekten şey, yine mikrofonum düştü. O değişik bir his öyle düşünecek olursan. Çünkü böyle bayağı hmm, sizin gününüz nasıl geçti gibi oluyor orası. Ee, benim sesimle de konuşturup aslında bedavadan günde yüz bölüm falan. Dur bak ben öyle bir şey yapayım şimdi. O zaman öpüyorum.